Ellerin, ellerin, güzel, narin, endamlı ellerin. Dünyanın en verimli toprağı gibi, bütün parmak uçlarında anne sevgisi ve sıcaklığı. Avuçlarında yetişir en iri ve nadide başaklar. Apayrı kokular nüksediyor ellerinin bütün çizgilerinde. Akasya, manolya, begonya, yasemin, kasımpatı. En mahir tabipler bile yetişemez ellerinin şifasına. Kapanıverir bütün yaralar ellerinin devasında. Hiçbir hastalık yoktur ki ellerin değdiğinde iyileşmesin. Ellerinden tanırım kim olduğunu. İbrişimden dakik, kadifeden yumuşak ellerinden. Ellerinde büyür en güzel bebekler. Ellerinden yükselir kabul edilmiş dualar Yaradan'a. Ellerinden çıkar henüz yazılmaya niyet bile edilmemiş şiirler. Ellerinde olunca bütün kalemler yazmaya gönüllü olurlar. Ellerinde hayata gözlerimi kapamak istiyorum. Öyle ki öpmeye bile kıyamadığım, aşınmasın diye dudaklarımı sürmediğim, kardan beyaz, sütten ılık ellerinde.